Çok önemli Atlantis Krallığı Usta, Başbakan El İbade, Sayın Bakanlar, Büyükelçiliklerimiz ve tüm çalışanlarımız, aklını krallığa ve dünyada bizimle birlikte olanlara gönül veren ve bizimle birlikte olmak isteyen herkes. Hepinize selamlar. Saygı ve sevgilerimle size en kısa zamanda Bilge Krallığı takdim ediyorum. Bu doğrultudaki tüm çalışmalarımız ve krallığımızın ilk resmi makamı kısa süre sonra Türkiye'den başlayacaktır. Anayasamızın öngördüğü gibi uluslararası forumlarda krallığımızı yönetmek için kutsal görevimizi başka bir göreve devretmek görevimizdir. Ekonomi olarak çabalarımızı en üst düzeye çıkarmak için krallığımızın bütçe para birimini dünyaya sunmak olacaktır. Adımızı taşıyan Bilge Krallığa yakışan işimiz, krallığın ekonomik ve sosyolojik açıdan geleceğini garanti altına almak, ardından krallığın geleceğini ekonomik ve sosyal olarak sağlamak ve ardından K. Krallığımızın yerini almak olacaktır. Bu şartlar altında dünyada şu anda kimliksiz ihtiyaç sahiplerine gerekli yardımla.